Ben Mays, bir girişimciyim ve devletten aldığım destekle beraber bu ofisin etrafında bir hapishane inşa edeceğim. İlk amacım çok ağır suç işlememiş insanları buraya getirip onlara eğitmek ve topluma kazandırmak. Tabi bir de buradan şöyle güzel bir para kazansak o da olur. Burası bir işletme gibi bir yer olacağı için benimle beraber çalışacak farklı insanlar olacak. Onlara ofis inşa etmekle başlıyoruz. Hemen ardından buranın temel ihtiyaçlarını karşılamak için bir elektrik santrali, bir de su pompası kuruyoruz. Burada çalışan güzel işçilerimizin başında durması için bir ustabaşıcı ile anlaşıyoruz. Ve tabi mevzu para. Para işlerine bakması için bir muhasebeci alıyoruz. O buradaki gelirleri giderleri falan hesaplayacak. Ondan sonra işte vergi kaçırma. Buranın tabii ki de işlemesi için mahkumlara ihtiyacı var ve o mahkumlar buraya geldiğinde bir yerde kayıt olmaları gerekiyor. Onlar için de bir resepsiyon inşa ediyoruz. Buraya gelecekler, temiz kıyafetler alacaklar, üstleri aranacak, daha sonra kayıt olup kalacakları koğuşlara götürülecekler. Kafamda tabii ki de her şey hazır. Şimdi bunları yapıyoruz ama çok ileride neler gerekecek gibi. Bazı şeyleri şimdi atabiliyoruz, bazı şeylerin ise zamanı var. O yüzden ileriye dönük planlarımı şimdiden belirliyorum ki nerede ne olacağını bileyim. Ve güzel çalışanlarımız bizim için çok değerli. Onlar için bir personel odası inşa ediyoruz. Buraya gelip dinlenebilecekler, koltuklarda oturup televizyon izleyecekler, arkada langırt oynayabilecekler, boş zamanlarında eğlenip sosyalleşecekler. Mahkumlarımızın kalacağı hücreleri tasarlamaya başladık. Burada önemli olan bizim için mahremiyet. Yani her hücre hem geniş olacak hem de mahkumlar tek başına kalacak. Bu sayede daha az sorun çıkmasını planlıyoruz. İşçilerimiz hapishaneyi inşa etmeye çalışıyorlar. Var güçleriyle çalışıyorlar. Helal olsun onlara da. Tabii bu mahkumlar güzel geniş odalarda kalacaklar ama bir de yemek yemeleri gerekiyor. O yüzden kantini de planlamaya başladık. Kantin odaları kadar geniş olmayacak ama olsun, orada amaç zaten yemeğini yiyip avluya çıkmak. İlk mahkumlarım geleceği için de çok heyecanlıyım. Artık sonunda bir gelsinler de bana bir para, yani onlara bir topluma kazandırayım. Kantini bitirdik. Şimdi de mutfak yapılıyor. Buraya buzdolabıdır, fırındır, o tarz şeyler alıyoruz. Beyaz eşya fiyatları da iyice artmış tabi. Gardiyanlarımızın başında durması için de bir şef aldık. Mahkumların yemeklerini yedikten sonra dışarıya çıkıp sosyalleşebilecekleri bir avlu inşa ettik. Hapishanenin etrafını da çitlerle sardık. Yani biliyoruz tabii mahkumlar kaçmazlar, öyle bir şey yaşanmaz ama bir nefislerine uyarlar, bir gaflete düşerler de bir yerlere gitmeye çalışırsalar diye biz önlemimizi aldık. Mahkumlardan hemen önce ilk gardiyanlarımız da işbaşı yaptı. Mahkum taşıma aracı yanaşıyor ve ilk mahkumlarımız geliyor. Resepsiyonda mahkumların üstünü arayıp yeni kıyafetler getiriyoruz. Birinden içki çıktı, çok üşümüş. Birinden de çekiç çıktı, o da badem kıracakmış. Yani sıkıntı yok yani.
Olur da mahkumlar üşütürse, başları falan ağrırsa diye revir inşa ediyoruz. Yoksa başka bir musibetin yaşanma ihtimali yok. Avluya çim zemin yaptık. Enerjilerini atsınlar, zıplasınlar, oynasınlar diye yeni oyuncaklar kurduk. T-Bag'in cebini tutturduğu tribünlerden falan attık. Avluyu daha eğlenceli hale getirdik. Odalarda bazen aramalar oluyor. Yani bir şey çıkacağından değil de işte rutin arama olarak. Çamaşırhane inşa ediyoruz. Kıyafetler yıkansın, daha böyle tertemiz pırıl pırıl olsunlar diye. Temiz karakter temiz bedenden gelir efendim. Arada tabii böyle sıkıntılar yaşanacak. Onlar da zorlanıyorlar. Vursun kırsın, atsın stresini paşam ben. Mahkumlarımız sosyalleşe sosyalleşe kantine köfte yemeye gidiyorlar. Yavrum sen de yeter, ağzına sıçacağım. Mahkumlar ailelerinden kopmasın diye görüş odası inşa ettik. Burada eşe dosta çok iyi şartlardayız, mükemmel burası, inanılmaz, buraya bağış yapın falan diyorlar. Boş zamanlarında gelsinler, otursunlar, satrançtır, bilardo, televizyondur falan izlesinler, oynasınlar diye bir ortak oda inşa ettik. Mahkumların ihtiyaçlarını da kontrol ediyoruz. Form verdik hepsine. Neye ihtiyaçları varsa oraya ağırlık vermeye çalışıyoruz. Personelin mesela tuvalete ihtiyacı varmış. Aldığımız geri dönüşler sonrası personel lavabosu açtık. Yani biraz karşılıklı sıçıyorlar gibi ama olur o kadar. Odalarındaki eşyaları parçalamasınlar, streslerini atsınlar diye spor salonu inşa etmeye başladık. Bir de gardiyan atadık oraya. Sonra dumbbell'la birbirlerinin kafalarına falan vururlar. İleride güvenlik kameraları, kapı kontrol sistemleri falan getireceğiz. Bunun için şimdiden bir güvenlik odası inşa ettik. Bu kadar mahkum gelir olarak, yani sosyalleşme olarak yetmediği için yeni bir hapishane atmaya başladık. Bu sağlam bir grip olmuş herhalde. Garip. Yeni hapishaneyi açtık. Muhasebecimiz gelirlerimizin düşük olduğunu söyledi. Mahkumun seviyesine göre devlet para veriyormuş. Tehlikeli mahkumlar alalım dedi. Dedim olmaz. Onlar parazit parazit. Katili, şerefsiz, dolandırıcısı, onları almam dedim. Onların ölmesi. Sonra kabul ettim para için. Ekmek teknesi tabii. Buradan geçinen insanlar var. Geldi aşağılık parazit, acımasız, isyankar, vefasız, riyakarlar. Cinayet, cinayete teşebbüs, silahlı soygun, tövbe tövbe. Mahkumlar dini ihtiyaçlarını karşılasın diye bir yer inşa ettik. Hristiyanlar, Müslümanlar aynı yerde. Orada bir din savaşı çıkabilir. Bakalım göreceğiz. Bir de kütüphane açtık. Burayı kullanacaklarını sanmıyorum ama olsun. Bir sınıf inşa etmeye başladık. Yere çöp atmasınlar gibi basit insani şeylerle başlayacağız. Mahkumları toplum içinde yaşayabilir hale getireceğiz. Bak ya, hemen olay çıkarmışlar, gardiyanımızı dövmüşler. Doktorumuz gardiyanımızı revire götürüyor. İyi olacak, iyi. Şerefsizler dün geldi, bugün isyan çıkarma hevesindeler. Bir mahkum burada bilincini kapattıracak şeyler yapmış. Şartlı tahliye odası yaptık. Şartlı tahliye olduklarında devlet para veriyormuş. Dün bir, bugün iki. Bunlar çok taşkınlık yapıyor. Olayların iyice artmasıyla beraber ileride açmayı düşündüğüm güvenlik kameralarını aktif hale getirdim. Ne olacağı belli olmaz, bunları izlemek lazım.
Hapishaneyi büyütmek adına yeni bölümleri açma planları yapıyoruz. Daha büyük hapishane daha iyidir. Daha çok para, yani daha farklı türde yeni güzel insanlar demek. Sınıflar aktif hale geldi. Mahkumlar burada gardiyanlara yumruk atmaması gerektiğini öğreniyor. Bir de tarla işlerine girdik. Para için diyenler olmuş ama yok, mahkumlar organik gıdalar tüketsin diye. Fazla gelirse satarız tabii yani, ne yapalım, çöpe mi gitsin? Havuçlara baksana maşallah, kocaman kocaman. Mahkumların ihtiyaçlarını kontrol ediyoruz. Teşekkür edeceklerine olay çıkartıyorlar. Sanırım hapishanedeki ilk ölüm gerçekleşti. Gariban masum mahkumlardan birini çatallamışlar. Gözdağı olabilir. Biz yavaş yavaş hapishanemizi büyütmeye devam ediyoruz. İşler büyümeli. Domates ekmiştik. Onları hasatladık. Bir ilk daha tünel kazmışlar. Bir de üstüne firar etmiş. Zararsız dediğimiz mahkuma bak. Çok zorlanmamış da yani, yandan kazıp gitmiş. Yine bir olay çıktı. Mahkumlardan biri gardiyanlara saldırıyor. Jopu yiyip oturdu tabi. Mahkumlar dükkan istiyorlardı. Yani lüks malzemeler satın almak istiyoruz dediler. Ne alıyorlar, parayı nereden buluyorlar hiç bilmiyorum ama fark etmez. Açtım, ek gelir olur diye. Hapishanedeki durumlar biraz sıkıntılı ilerliyor. Milleti topluma kazandıracaktık. Büyük hayallerimiz vardı ama bunlar adam olmaz gibi duruyor. Olaylar biraz daha artarsa çok baskıcı yönetime geçmek zorunda kalabilirim. Cephanelik inşa ediyoruz. Evet, artık silahlı gardiyanlar bulunduracağız. Burası tehlikeli bir yer. Son tünel olayından sonra köpekli gardiyan alıyoruz. Bunlar tünelleri buluyormuş. Satan kişi öyle dedi yani. Bulur abi dedi. Yeni gardiyanlarımız, kuçularımız hayırlı olsun. Bir tünel daha çıktı ya. Bak bak kaçıyorlar. Biri de köpeğe saldırıyorlar. Yani gerçekten inanılmaz. Adamlar ekmek bıçağıyla, çatalla gardiyan dövüyor. İki gardiyan, bir köpek kaybettik. Keskin nişancı kulesi attım. Yine olaylar, yine olaylar. İşçilerden birini öldürmüşler. Fütursuzca büyümeye devam ediyorum. Eldeki mahkumları dizginleyemeden yenilerini alıp duruyorum. İyice çıkmaza gireceğiz gibi duruyor. Ama kervan yolda düzülür diyoruz. Hadi bakalım. Birisi daha kaçıyor bak. Silahlı gardiyan şoku kaçırdı ama durdurduk adamı. Biraz daha alan satın aldım. Bu tarım işine ağırlık vermeyi düşünüyorum. Sonuçta benim de ihtiyaçlarım var. Muhasebecim tarımda iyi para var dedi de. Tarımda otomasyona gitmeye çalışıyorum. Biraz maliyetli oldu ama oto hasat, oto sulamayla hızlı hızlı geri kazanacağız. Yatırım gibi bir şey yani. Köpekli gardiyanlarımız tünellere karşı devriye atıyorlar. Görüş odasının dışında ne olduysa iki yaralı iki ölü var. Kesin bir alt yemiştir bunlar. Mahkumların bir ihtiyaçları da yok. Bunlar zevkine olay çıkartıyor. Bak bak, bir tanesi darbeli matkapla kaçıyor.
Silahlı gardiyan var. Keskin nişancı var. Adam elini kolunu sallaya sallaya gitti la. Şuna baksana abi, baya güzel alet ya. Hoşumuza gitti. Tarla sayısını arttırıyoruz. Burada bir ekip çalışması olmuş. Yanında bir tünel daha var. Burada da ekip çalışması olmuş. Helal olsun. Biri daha gidiyor. İzliyoruz öyle. İstese hepsi kaçar aslında. Önlem olarak devriye sayısını arttırıyoruz. Ve yeni planlar, yeni bölümler. Şu ana kadar yine hızlı büyüyoruz ama çok büyük sıkıntılar yaşanmadı. Arada koşarak kaçmaya çalışıyorlar. Bir iki kişi öldü ama onlara da nazar diyelim. Şartlı tahliye memurları birisiyle görüşüyor. Adam kaçmamış, efendi gibi yatmış. Bak kurtuldu gitti. Hayırlı olsun. Birisi de hapishanemizin bug'ından faydalanmaya çalışıyor. Helal be. Sınıfta olay çıkmış. Herif matkapla terör saçıyor. Ne oldu yani? Birileri yanda dövüşüyor. Aha gardiyan geldi. Helal lan. Gardiyanlara taser aldığımız iyi oldu. Teknik lise gibi oldu burası. Dükkanda olay çıkmış. 5 kişi öldü. 5. Arada bir böyle tansiyon bir yükseliyor bir düşüyor. Bir gardiyan bir mahkum ölmüş mesela. İki tünel birden. Peki peki. Bak bak köpeklerimiz tüneli son anda fark etmişler. Artık Prison Break'teki hücrelerden atıyoruz. Ranzalı olanlardan. 2 kişi kalacaklar. Daha çok para gelecek ama daha çok olay çıkabilir. Biraz daha tarla ekliyorum. Bu tarla işi bizim geleceğimiz olacak gibi. Türlü türlü şey ekiyoruz. Hem kantinlerde kullanılıyor, maliyeti azaltıyor hem de satıyoruz. Her şey mahkumlar için, her şey. Şartlı tahliye mahkumlarından biri tornavida ile memurlardan birini öldürmüş. Bir daha da çıkamazsın buradan aptal. Ölüm sayısı artıyor. Yine olaylar çıkıyor. Başka bir şartlı tahliye memurunu daha öldürmüşler. Devasa bir tüneli son anda bulduk. Köpeklerimiz sağ olsun. Hapishanede olaylar büyüyor. Hademeyi öldürmüşler yani sebepsiz. Zaman zaman kaosun hakim olduğu oluyor. Bütün bu olanlara rağmen hapishaneyi büyütmeye devam ediyoruz. Yani daha çok mahkum, daha çok para denklemi yaptırıyor bunları. İsyan çıktı ve köpek öldürüldü. Gardiyanlar mahkumları şokluyor. Cephanenin anahtarını çalmış gidiyor biri. Her taraftan bildirimler yağıyor ya. Olayları bastırmak için daha fazla gardiyan aldık. Elektroşoku almış kaçmaya çalışıyor.
Mahkumlar da kendi aralarında iktidar kavgası veriyorlar. Çevik kuvvet ekibini çağırmak zorunda kaldık. Bunlar bayağı iyi ya. Affetmiyorlar. Hapishanenin gördüğü en büyük isyan yaşanıyor galiba. Takviye çevik kuvvet çağırdık, yoksa bastıramayacağız. Ölü sayısı 14'e çıktı. Her yer dağıldı. Yani günün sonunda orada yine siz kalacaksınız. Her odada ölü var, her odada. Ölü sayısı 19'a çıktı. Ama tehlike seviyesi azalmaya başladı. Önlem olarak avluya da keskin nişancı kuleler attık. Yine de pozitif şeyler de yaşanıyor. Tarlalardan para akıyor akıyor. Morg inşa etmek zorunda kaldık. Evet, üzücü. Resepsiyonda nasıl bir olay yaşanmışsa artık tek yerde 12 kişi ölmüş. Kelepçeliler bir de bunlar. Yeni koğuşumuzu hizmete açıyoruz. Hayırlı olsun. Yeni tarlalar da inşa ediyoruz. Personel sayısını arttırıp sorunu çözdük. Önceden cimrilik yapıyorduk da işte neyse. 3 tünel aynı anda. Anlaşıp böyle kaçmaya çalışmışlar. Yoğunluktan buradaki mahkumları götüren olmuyor. Bunlar da acıkıyorlar, altına falan sıçıyorlar. Sonra sinirleniyorlar, olay çıkartıyorlar. Gardiyan sayısını tam 80'e çıkarttık maşallah. Paramızın çok büyük bir bölümü dış satımlardan geliyor. Yani tarlalar bizim için ek gelir değil, zorunluluk haline geldi artık. Elinde kürekle kaçmaya çalışan bir mahkum var. Hayır, şöyle bir sıkıntı var. Bizim gardiyanlar hep arkada kalıyor. Mahkumlar hep daha hızlı. Yani bu dünyada yaşayan herkesin hızı aynı mı abi? Eşitlikli bir dünya. Mahkumların ihtiyaçları giderilmiş, istekleri sağlanıyor. Silahlı gardiyanları çıkarttım sırf rahatsız oluyorlar diye. Bu isyan neden ya? Sebebi neydi ki? Aşırı uzun bir tünel keşfettik. Biraz boşa uğraşmışlar gibi geldi ama böyle taktiksel olarak daha iyi bir tünel kazılabilirmiş gibi. Büyük isyanlar çıkarıyorlar, o sırada kaçmaya çalışıyorlar. Gözümden kaçar sanıyorlar. Birisi gözümden kaçmış, o gidiyor şu anda. Dışarıya yeni gardiyan devriyesi atadık. Birileri kaçınca aklım başıma geliyor. Yeni sebze tarlaları açıyoruz. Olaylar yavaştan artıyor gibi. Bak olaylar arttı ya, hemen kaçmaya çalışanlar oluyor. Koşarak kaçtıkları için kapıyı kıramadıkları sürece çıkamazlar. Çevik kuvvet ekiplerini yine çağırmak zorunda kaldık. 22 kişi öldü, 3 kişi firar etti. Gitmezse isyan büyür dediler. Dursun diye çevik kuvveti yolladım. İsyan iyice büyüdü, yalancı köpekler. Ölü sayısı 33'e çıktı. 80 olan gardiyan sayısı 50'ye düştü. Personel sayısı arttığı için yeni bir personel odası inşa ediyoruz. Buradan çok kaçıyorlar diye 2 tane daha keskin nişancı kulübesi attık.
İsyanlar artık her gün devam ediyor. Çitlerin arkasına kazı yapıp kaçan zeki mahkumlar çıktı. Yapamayacağımı bildiğim halde yapacağım diye avans alıyorum. Yani para için düştüğümüz hallere bak. Her gün minimum 11 kişi ölüyor. Ölü sayısı 21'i gördü ama sağlam domates hasadı yaptık. Domatesleri satarak 25 bin dolar gelir elde ettik. Her gün sabah milletin birbirini öldürmesiyle uyanıyoruz. Tarla sayısını da arttırmaya devam. Her sabah birileri öldüğü için zamanında kaldırdığım ceza sürelerini geri getirdim. Hücre hapsi olan günlere geri dönüyoruz yani. Şef arıyor. Çete liderlerinden biri cezalandırılacakmış. 44 çete üyesi bu duruma sinirliymiş. Ben tüm hapishanede bir arama başlattım. Belli ki bir isyan çıkacak. Önceden şu baltaları bıçakları bir bulayım. Maşallah bir ordu malzeme çıktı. Beni kovacaklar gibi bir his geldi. 45 binden hisselerimin yarısını sattım gitti. Kaçmayacağım da taktiksel bir hamle. Gelen parayla buraları tamamen tarlaya dönüştürdüm. Üretim o kadar arttı ki kiler dolmaya başladı. İnanılmaz bir üretim. Hapishanede başarısızız, tarımda başarılıyız. Her gün ölümler devam ediyor ama umurumda değil artık. Cezaların artmasıyla artık hapishane her zaman tehlikeli bir yere dönüştü. Mahkumlar daha baskı altında hissediyor. Ben onlar için elimden geleni yaptım. Bizi bu duruma onlar soktu. Ağzına kadar dolmuş kilerdeki her şeyi satınca 20 bin dolar geldi. Ve tarlalar deli gibi üretim yapmaya devam ediyor. Hapishane artık çok umurumda değil. Kendi halinde öyle bata çıka gidiyor. Tarlalara yöneldim. Toprak insanı sakinleştiriyor abi. Tarlalar için alanı biraz daha genişlettim. Ve yine tarlalar için yeni bir elektrik santrali ve su pompası kurdum. Tarla sayısı arttı ve artık gardiyandan çok çiftçim var. Bugün de 28 ölü var hapishanede. Tarlaya kan gelmese bari. Yine arama başlattım. Gardiyanların taserlarını bile çalmış şerefsizler. Tüneller de artık oyuncak oldu yani. Ben arama yapınca iyice kudurdu bunlar. 40 kişi öldü. 40. Rekor sayı. Mahkumlar açlıktan delirmeye başladı. Böyle garip garip hareketler yapıyorlar. Benim işim tarlada iyi. Paraya para demiyoruz. Devletten para alıp hapishane açacağım ama 1000 tane koyun alaydım keşke. Hapishaneyi saldım artık. Satışlara odaklandım. Hapishanede kan gövdeyi götürüyor. Yani benim de ağırlığımı çekmemle beraber böyle denk getirdiklerini öldürüyorlar. Dedim belki bunları adam ederim ama yok. Heriflerin kafada sıkıntı var. Olan gariban personeli oluyor. Bu hayat bizi de umursamaz biri yaptı. Tarla işlerinde ise kusursuz gidiyoruz. Ben bunun için doğmuşum bak. 4-5 günde parayı 320 bin dolar yaptık. Artık eşi dostu akrabaları da tarlada işe alıyor. Mis gibi onlar da yiyor. Hapishane umurumda değil artık. Orman kanunları.
Ben size paraya para demiyorum. İstediğim o evi, arabayı da aldım. Daha da fazla, daha da fazla istiyordum. Hapishane kisvesi altında yaptığım bu işten parayı kırdım ama yetmiyordu. Daha da çok lazım diyordum ki bir baktım parazite dönüşmüşüm. Video buraya kadar da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayın. Artık 2 haftada bir bu tarz videolar atmayı düşünüyorum. Bir eleştiriniz varsa duymak isterim.